Kendi sesimi duyamıyorum. Dönüp dolaşıyorum evin içinde. Perdeleri gri, anılar vuruyor cama. Mutfağa koşuyorum. Hemen. Pirinç taneleri gibi. Yol, yollar kavuşmuyor. Bir nefes dışarıda, bir nefes içeride atan kalbim. Yastığım, yorganım kedi gibi tırmalıyor. Sözleriyle sevdiklerimi, sesleriyle unuttum. Kalbim çok tekmelendi. Çevresi var, içi boşluk. Bilsen, bilsen kaç dünya daha var. Bahçede saksı gibi. Gidilmez denen rüyalara gittim hep. Uyusan da geçmeyen çürük bir diş gibi hep aynı sızıyla uyandım. Unutmayı öğrendim. Unutmayı bildiklerimden. Gemiler hep geçiyor. Balkonda kalan son rüzgar. Sesimi getiriyor. Şehirler geçerken zaman biraz daha heybesinden döküyor kırlangıçları. Mevsimsiz hayallerin isimsiz şiirleri. Bitki, eşya, hayvan, artist. Not. İsim cisim kara kutu. Sonra bir şarkı, bir şarkı daha. Kelimesiz kaldığında bir omzu öpsen de. Uçağı kaçıranlar bir bavula koydu kanatları. Siyah beyaz fotoğraflardandır hep sebebi dik yürüyüşüm. Sayfalardan silinmek istendi gülüşüm. Dükkanlar şiirlerini okuyup geceden sabaha öyle uyandı. Kartpostallık kül oldum ben de. Denizleri eriten ateşten çok taşıdım. Sevmedim ben. Taptım. Bir avuç su gibi. Sırtımda gölgesi, kalbimde duası hiç eksilmeyenler bir gün bana dedi ki, aksine düşersen bir gün kır gitsin bütün aynaları. Güneşli bir dünden ister fısılda, istersen ses ver. Yeter.